Vedat Işıkan'dan flash asgari ücret açıklaması. Asgari ücrette ilk maraton 10 Aralık Salı günü başlayacak. Milyonlarca kişinin gözü bu toplantıya çevrilirken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkan bu sürece ilişkin açıklamada bulundu. Milyonlarca kişinin merakla beklediği zam görüşmelerine sayı günler kaldı vatandaşların 2025 yılında asgari ücrete ne kadarlık bir zam yapılacağını merakla bekliyor. Asgari ücrette ilk toplantı 10 Aralık Salı günü olarak ayarlandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan, asgari ücret sürecine yönelik açıklamada bulundu. Işıkhan, asgari ücretle ilgili süreci salı günü başlatıyoruz. Öncelikli gündemimiz asgari ücret ifadelerini kullandı. Toplantıda işçi kesimini Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Türk İş, işveren kesimini Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, TSK, temsil edecek. Asgari ücretin 31 Aralık tarihine kadar tespit edilerek kamuoyuyla paylaşılması gerekiyor.